Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir dıyla karşınızdayız. E, malzemelerimiz hobi çikolata, tabi fark etmez. Ee, kraker aynen.
Kraker.
Tabak. Bu kadar malzemelerimiz. Bir de kaynamış su. Suyu kaynatıyoruz şu anda arkadaşlar. E,
Evet arkadaşlar, şimdi e, böyle yirmi tane falan şey çikolatayı yarıma böldük.
evet su da kaynadı.
Şimdi suyumuz da kaynadı.
Kaynıyor. Göstereyim.
Kaynıyor yani. Şimdi bunu yavaşça koyuyoruz.
İçine dökeceğiz sandım lan ben. Bu tabak kırılmasın.
Yok. Niye kırılsın ki?
Cam ya.
Yok ya, kırılmaz.
Tam durduruyorum.
Evet arkadaşlar, e, erimeye başladı. Biz böyle göz kararı birkaç tane daha ekleyelim dedik.
Evet arkadaşlar ben size e, bir sayı vereyim. yirmi tane falan, yirmi yirmi bir.
Yok, yirmi taneden fazla koydum.
Aynen. E, o kadar işte arkadaşlar.
İş elim yandı.
E, şimdi erisin. E, evet arkadaşlar işte böyle eridi.
İyice eridi.
Aynen. Yani benim puding gibi oldu. Öyle diyelim.
Şimdi ocağın altını kapatalım.
Kapadım hatta.
Nasıl alacağız bunu?
Neyse durdurayım mı?
Yok.
Aynen. O zaman al sen.
Oo, yanıyor. Şey sen al ya.
Evet.
Şimdi e, yarısını şöyle çikolataya batırıp bir düz tabağa koyuyoruz. Hmm, leziz.
Aynen.
Evet, böyle. Ne kadar çikolata alırsa o kadar iyi.
Aynen. Sonra bunları kuru, kurumaya bırakacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi e, tabağın her yerini doldurmaya çalıştık. E, doldurabildiğimiz kadar çikolatalı krakerimizi yaptık. Şimdi buzdolabına koyuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Yer yok resmen.
E, şunu kaldıralım. Sokalım en arkaya. Tamam.
Şöyle.
Şimdi bekleyeceğiz kuruyana kadar.
Şekil. Evet.
Evet arkadaşlar, buzdolabından çıkardık. on on beş dakikada hemen kuruyor. Şimdi de lezzet kontrolü yapalım. Hmm, lezzet. Cidden mükemmel olmuş. Kameraman arkadaş, sen de tadına bak.
Mükemmel, mükemmel.
<laughs> Teşekkürler arkadaşlar. <clears throat>
Görüşmek üzere, hoşça kalın.